Bu videoda o an yapmak istemediğimiz şeylerin sonradan başımıza daha büyük bir zorluk ve bela olduğunu, bu yüzden o an halletmemiz gerektiği hakkında konuştum. İyi seyirler.
<sighs> Az önce dinlediğiniz üzere videonun konusu bu. Hadi başlayalım. Şimdi bilirsiniz bazı şeyler olur. Yapmamız gerekir. Hadi örnekle anlatalım. En mantıklısı bu. Mesela ne diyelim, ne diyorum? Mesela bir video çekmem gerekiyor diyelim. Evde değilim. Dışarıdayım. Tenha bir yerdeyim. Video çekmem gerekiyor. Bir saniye. Mesela kamera açık değil mesela. Şöyle video çekiyorum. Çekmem gerekiyor. Bazı durumlarda ne yaşarız? Ya ben üşeniyorum ya. Sonra çekerim. Sonra çekerim. Bu şekilde şey yaparız. Ama yapmamamız gerek. Neden yapmamamız gerek? Bir saniye. Tamam. Neden yapmamamız gerek? Çünkü şunu biliriz. O an şunu bıdı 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 yapmazsak, yani video çekmezsem ben başıma bela olur. Veya şimdi şu kameranın karşısına geçmezsem, bu arada öylesine kapattım onu. <laughs> Neyse. Kameranın karşısına geçip şey yapmazsam video çekemem. Belki sonra başıma bela olur. Bir saniye. Bir saniye. Tamam, devam. Başıma bela olacak biliyorum çünkü. Başıma bela olacağını biliyorum, o yüzden. Şimdi hazır imkan varken beklenmedik bir şekilde hemen çekmem gerekiyor. Ki elimde stok video olsun. Zaten vardı ama yine de olması iyi olur. O yüzden bunu yapmam gerekiyor. Veya aynı şekilde diş fırçalamak için işte şöyle fırçalıyoruz yani dişimizi. Niye yaptım onu bilmiyorum. Neyse. Bazen şey olur ya, saat mesela 11'dir mesela, saat 1'de uyuyacağız mesela. Biliyorsunuzdur. Ne olur? Ya şu an dişimi fırçalayışım yok ya. Şu an dişimi fırçalamak istemiyorum ya kıvamına geliriz. Çünkü ben de yaşıyorum bunu. Ama şöyle bir durum da vardır. Saat 11'de o diş fırçalanmazsa 2 saat sonra yatmadan önce yapılması gerekecek. Ve sonra ne mi olacak? Daha beter olacak. <laughs> Daha beter olacak. Daha beter olacak. Neden daha beter olacak? Çünkü <sighs> hadi saat 11'de biraz daha enerjimiz oluyor. Biraz daha şey oluyoruz. Nispeten. Yine sıkıntı olmuyor o kadar ama saat 1'de şey yapınca, mesela saat 11'de diş fırçalayınca şöyle olacaksak.
Saat 1'de yani saat sonradan şey yapınca daha da şöyle ve daha isteksiz oluruz. Neden? Çünkü bir saat, 2 saat önce yapmadığımız için. Bu basit bir örnek. Lütfen beni yanlış anlamayın. Bu sadece basit bir örnek veya aynı şekilde ben bu becerilerimi kusursuzlaştırmalıyım ilk önce ya. Şöyle bir kusursuzlaştırayım, mükemmel hale getireyim. Sonra videolarımı çekmeye başlarım. İlk başta bir kafa yapın, bir otursun şöyle falan filan falan filan. Tadına takılmadım direkt. Hadi bakalım klasik podcast'ten başlıyoruz kıvamında başladım videoları şey yapmaya 10 hafta önce. Ve şu an bu noktadayım. <laughs> Bu şekilde uzatarak şöyle keyfimde takıla takıla video çekiyorum. <laughs> Belki de başkalarını hiç görmediğiniz bir tarzdadır bu. Şahsen ben hiç görmedim çünkü <laughs> ya bu şekilde olanlar komedi oluyor veya ya sırf komedi veya sırf şey oluyor, başka bir şey olmuyor. Bende ikisi birlikte var. Nasıl bir uyum yakalıyorum onu da bilmiyorum ama <laughs> bir şekilde akıyor videolar. Suyun akışı gibi akıyor böyle. Neyse, ben devam edeyim videoya. Bu hayatın her alanına çekilebilir. Tamam, yavaştan mola saatine giriyoruz. Hemen suyumu getireyim, az bir şey daha konuşayım, sonra mola saati. Tamam, geldim. Kısacası durum bu. Bu her şey için geçerli. Her şey için. Mesele bu yani. Bir şeyi şu an yapma imkanınız varsa yapın. Yarın yok. Ondan sonraki gün yok. Bugün odaklanın. Ufak bir atıfta bulunmak istiyorum bir söze. Kung Fu Panda filmindeki. Bir dakika. Kısa bir bakmam gerekiyor. Bir saniye. Bekleteceğim size az bir şey. Hatta bir dakika, ben size bakarken mola sırasında siz de suyunuzu muyunuzu için, tamam mı? Ben buradayım. Gitmiyorum. Şöyle mikrofonumu koydum şöyle. Tamam, geri döndüm de şimdi bir bulamadım.
Neyse. Kısacası şöyle özetlemem gerekirse, geçmiş geçmişte kaldı. Geçmiş geçmişte kaldı. Gelecek bilinmez. Bugün ise hediye. Bir şey değiştireceksiniz, bugün değiştirmeniz gerekiyor. Ben bu videoları ilk çekmeye başladığım zaman şöyle hikayemden az bir şey bahsedeyim. Gerçi konuyla alakası var, evet. Ben ilk videolarımı, ilk videolar, YouTube videoları 2018'in ortalarında çekmeye başlamıştım. İki tane kuzenimle, zaten bahsediyorum sık sık. O dönem çaylak çaylak videolar çekiyorduk. Merhaba arkadaşlar bugün. Merhaba arkadaşlar bugün vıcı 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 falan tadında videolar çekiyorduk. Oyun oynuyorduk falan filan. 720p kalitesiz Mobizen kaydı eşliğinde o veledimsi sesimizle saat 10, ben 13 yaşındaydım o sıra, 13-15 arasıydım 2018-2020 arasında. Kuzenlerim benden birkaç yaş daha küçüktü o kadar. Biri 2012'li, diğeri 2009'luydu. Ha, gerçi hala öyleler, neyse. O şekilde videolar çekiyorduk ve sesimiz bir geliyordu bir gidiyordu, şey oluyordu, ıvır zıvırı falan ama bir şeyler yapıyorduk. 2 yıl öyle geçti bir. Sonrasında bir saniye. Ben önemli yok değilmiş. Neyse. Öyle videolar çektik ettik falan filan. Sonra bıraktık tabi. O bir süreliğine bıraktık o işleri. Onlar bir süre daha devam etti gibi sanki ama sonra onlar da bıraktı. Şu an ilgilenmiyorlar. Neyse. Sonra 2023'te bir ay oyun videoları paylaşayım dedim. Ya, onu da bir ay yaptım, bıraktım 2023'ün yazında. Sonra ne mi oldu? 2025 geldi ve şimdi hemen göstereyim size. Bir saniye. Bir saniye. Mouse dongle'ı <laughs> diğer bilgisayarda olduğu için böyle idare ediyorum. Şimdik. Giriş yapmamış mıydım? Bir saniye. Şimdi sansürlemem gereken bir kısım olursa sansürlerim, o sorun değil. Şöyle örnek göstereyim. Ben 1 Temmuz günü, bakın burada görüyorsunuz. Ben günlük yazıyorum bu arada. Düzenli olarak İngilizce. İngilizcem taze kalsın diye. Onları paylaştım bu şey sitesinde. Gördüğünüz şu Medium adlı yazı sitesinde. Abi zaman içinde buraya da bir şeyler gelir ama. Bakın.
Bir saniye. July 1. 1 Temmuz. 1 Temmuz'da şunu paylaştım ben. Tamam mı? 1 Temmuz'da şunu paylaşmıştım. Ondan sonra bu noktaya geldim ben. Bir saniye. Şunu büyüteyim bir. Hemen şey yapacağım. Orada gördüğünüz gibi ben ilk önce o yazıları paylaştım. Bu uzun süren. Tamam. Bu uzun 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 süren şey sonrasında. Sonra YouTube'da o gördüğünüz ilk videoyu paylaştım. Şey videosu. Onu da hemen göstereyim bir. Yavaşça videonun sonuna gelelim. Bu videoda şarkımsı bir şey yapmayacağım. Yok. Bugün iki tane video şey yapacağım. Bir tanesini de yapacağım. Evet. Biraz aşağı iniyorum ve şu gördüğünüz Kürk Mantolu Madonna hakkındaki şeyi ilk kez yayınladım. Ve bundan sonrasını biliyorsunuz zaten. Buraya kadar giden o ve şey bir yolculuk. Demem o ki bu. Yani anladınız mı bilmiyorum ama olay bu aslında. Bir şey yapmaya niyetliyseniz gidin yapın yani. Çünkü daha sonrasında başınıza bela olacak. Diş fırçalama örneği olsun, şey olsun. Benim bu YouTube şeyi olsun falan filan. Bu benim ilk seferim değil. İlk seferim değil. Yani bu rahatlığım da oradan geliyor zaten. Direkt neyse öyle yani. Ben videoyu kapatıyorum yavaştan. Tamam mı? Biraz daha sakin tonda bir video oldu. Bilmiyorum, belki de ilk kez bugün video çektiğim içindir. Neyse, ben sıradaki kayıta geçiyorum. Son bir söz genç insanlara. Daha doğrusu yanlış anlamayın ya tabii ki. Sadece genç insanlara değil bu sözlerim. Yaşı büyük olan insanlar da şey yapabilir. Yani onlara da açığım. Sadece biraz daha gençlerde bu şey de oluyor ya. Değersiz görülme durumu biraz ondan dolayı hayat başındalar falan. Gerçi ben de biraz rahat durumdayım ekonomik olarak ailem yüzünden ama neyse. Şimdi özellikle gençlere sesleniyorum. Yaşı büyükler için de dahil bu tabii ki ama. Eğer birincisi kısa keseceğim. Paylaşmak istediğiniz bir içerik varsa bana ulaşın ve eğer video olarak paylaşmamı istiyorsanız bana ulaşın bir şekilde yorumlardan şeylerden falan yayınlarım. Sorun değil. Ya çekinmeyin de eğer niyetiniz varsa öyle bir şey. Eğer değersiz görüldüğünü düşünüyorsanız o içeriklerinizin eğer ya da paylaşılmasını istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz çünkü niye olmasın, belki de sizin hayatınız değişir falan filan, neyse.
Şey yapabilirsiniz. Onun dışında iyi bir şey yapmaya niyetliyseniz gidin yapın ya. Ben şu an <laughs> çoğu insan için gülünç, saçma, utanç verici videolar çekiyorum ama o kadar da umurumda değil. Çünkü böyle. <laughs> Bazen hatta saçmalıyorum. Ben bile farkında oluyorum onun ama çok da takılmıyorum. <laughs> O yüzden yani ben videoyu kapatıyorum. Bye bye. Şöyle bir kapanış yapayım bu sefer.